Benin'de ikinci günümüz. Otelden biraz sonra ayrılacağız. Tabii bu arada ufak bir aksilik de yaşıyoruz. Aracımız dün çamurlara battı çıktı, her tarafı içi dışı her tarafı rezalet oldu. E, sabahtan şoför aracı yıkamaya götürmüş. Sanırım motorun bir kısmına e, büyük bir ihtimalle su kaçtı. Şu an ustalar ilgileniyorlar. İnşallah o tamiri de gerçekleştirirsek marşa basıp yolumuza devam edeceğiz. E tabi buralarda bu tarz ufak tefek aksamalar, sıkıntılar, problemler e, oluyor. E bunlar da tuzu biberi bu işin diyoruz. İnşallah e, birazdan aracımız tamir edildikten sonra yolumuza devam edeceğiz. İnşallah Bismillah diyoruz. Şimdi bu kontakta çalışacak araba. Hadi bakalım. <laughs> Kolay gelsin.
Je lui ai dit ça même. Il, il
İşte benzin bu böyle yani. İstasyon. Evde servis. on litre aldık. Yetmeyecekmiş. Yine evet, yine on litre alacağız yani.
Yetmeyecek miymiş on litre?
بكم ولا وسهلا.
والفتح. Délégué wọn àti conseiller wọn. Ina liman fɔ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nikwabo. Nikwabo.
التكبير. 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 التكبير.
أن لا إله أن لا إله سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.
Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Batı Afrika ülkesi Benin, e, Benin'den
Evet, bazen aksilikler olabiliyor. Bugün güne damga vuran iki unsur var. Birisi aracımızın arıza yapması. Ondan dolayı buradaki yetim iftarının iftarına biraz gecikmeli katıldık. Bir diğeri de Kral Marcos. Kral Marcos bugün Müslüman oldu. İki günden bugün gündeme kendini e, yansıtmış oldu. Ama yılmadık, yorulmadık. Devam ediyoruz. Bugünkü programımız burada yüz elli yetim çocuğumuzla birlikte iftarla nihayete erdi. Bismillah dedik. Bugün üçüncü güne başlıyoruz. Bugünkü hedefimizde birazdan kumanya dağıtımları gerçekleştireceğiz. Onun akabinde de bölgede ulaşabildiğimiz, önceki dönemlerde açmış olduğumuz su kuyularını bir ziyaret edelim istiyoruz. Ne durumdadır, aktif mi, çalışıyor mu? Arkasından akşam, e, tabii bugün on beş Ramazan Dünya Yetimler Günü. Dünya Yetimler Günü dolayısıyla e, çok büyük bir organizasyon, beş yüz kişilik bir iftar programımız var.
Şey, şey yapmayın.
Yok yok, tamam.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Ikpa ma to yesi. Ikpa mana Yesu ye kaka.
Amin.
Akbar, Allahu Akbar.
Dedik ki şu an o kadar mutlu olduk ki tanıdık.
Ino dare yo kel ko to ho.
Alay senin o yara sai amma ke kina.
Fransalar buraya gelince onlara kimse yaklaşmıyor.
Evet.
Ama bugün Türklere geldi bak, yan yana, el ele falan çok mutlu olduk.
Elhamdülillah.
Benim hayatta hiç böyle inanmadım, görmedim yani ilk defa gördüm.
İnnemel müminine ihvetun.
Kaçı kaçı aslamı baranyan zino.
Iri na irkwe sabu.
Elhamdülillah.
Na he ka duwa ho. Irkwe mana iri modu ambisa ya hankulu.
Amin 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 amin.
Za buru dumi wa masin ka moru nari.
Amin amin.
Makin ko kari do hale hale bugu hale ilfu yo ini non se bugu.
Amin amin. Allah size ya
Amin.
Madari madari
yardımcı olsun.
Amin
madari
Çok mutlu
inşallah.
aslam tere
olduk.
İnşallah.
Yani sözlerimiz bile yetmiyor.
madari irkwe ba kerse ya.
Amin inşallah.
Yetmiyor. O kadar içimizden mutlu olduk bugün.
Iri na irkwe sabu.
Eyvallah.
Allah size de hayatınıza mutlu kılsın inşallah.
Kaptanımız güçlü maşallah. Veriyor ayarı pompayla.
Maşallah. Tamam.
Şişiriyor. Oh, oh, oh.
Tamam değil mi?
Güzel.
Evet, tamam.
Evet, bugün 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 maç yaptık, gol de attık çocuklarla böyle. Güzel oldu. Ama beni yordular bayağı tabii. Onlar hepsi atik, dinamik gençler böyle. Ama güzel oldu, çok mutlu olduk. Onlar da mutlu oldu, biz de mutlu olduk. Arkasından gıda dağıtımlarımız oldu. Bu kızlar da zaten peşimi bırakmıyorlar. Hepsi böyle orada, burada, her yerdeler.
Vay.
İşte bunlarla böyle buralarda
Vay. Bafoma gun soko mo ne to di ma.
Karakıta'nın çiçekleriyle buralarda günümüzü geçiriyoruz.